Merhaba dostlar.
Herkese selamlar. Bu hafta gezi videolarımıza kısa bir ara verdik ve e, karavanla ilgili en çok merak edilen konulardan biri olan karavan yapım süreci ve karavan maliyeti ile ilgili sizden gelen sorulara cevap vermek istedik.
Evet, biz biliyorsunuz YouTube'a e, direkt gezi videolarımızla başladık. Çünkü e, açıkçası öncelikli amacımız hem kendimize anı bırakmaktı hem de bizim gibi hayali olup adım atamayan kişilere belki ilham oluruz diye düşündük açıkçası.
Karavanı yapmaya başladığımız süreçte YouTube'da çok fazla karavan yapım videosu vardı. O yüzden hani biz de ekstra onunla ilgili video yüklemek istemedik. Ee, o yüzden de o dönemde ne kadar para harcadık, bugünkü güncel fiyatlarla karşılaştırıp en azından karavan yapım sürecine girecek arkadaşlara karavan maliyeti ile ilgili fikir vermiş ol- olmak istedik.
Eski fiyatlar, güncel fiyatlar birkaç başlıkta, birkaç ürün bazında değerlendirdiğimiz videomuza içeride devam edeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Aşırı derecede e, rüzgar var, muhtemelen duyulmuyoruz. E, biz çayımızı kahvemizi hazır edelim. Siz de hazır edin. İçeride sohbete devam edelim o halde.
O zaman içeride görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkese tekrardan selamlar.
Çayınızı kahvenizi hazır ettiyseniz, ki bizimkiler hazır, başlıyoruz o zaman.
Biz iki bin yirmi yılında karavan yapım sürecine başladık. iki bin yirmi yılının Ağustos ayında başladık ve iki bin yirmi birin Ağustos ayında Eylül gibi bitirdik. Ee, bu süreçte bile zaten fiyatlar inanılmaz değişti. Bunlardan haberimiz yoktu. Bu videoyu yapacağız diye ufak bir araştırma yaptık güncel fiyatları. Yani fiyatlar öyle böyle değil.
Aynen. Totalde tabii ki Selçuk'un da dediği gibi e, yani tornavidaya kadar her şey zamlandı. Her şeye gelen zam gibi. Bunlara da fazlasıyla zam geldi. E, aklımıza gelen böyle bir birkaç başlık altında yani toplayarak bilgilendirme yapmak istedik. Bir on on beş başlık altında bunları inceleyelim beraber isterseniz. Peki nedir bu başlıklar? Öncelikle tabii ki aracı almamız <laughs> gerekiyor. Biz aracımızı o dönem kaç almıştık? Şu an bu e, araçlar ne kadar? Bununla başlayabiliriz mesela.
Aynen öyle. Evet, bizim aracımız iki bin yedi model Renault Master.
Evet.
iki bin yirmi yılında Ağustos ayında aldık bu aracı. O zaman aldığımızda kırk sekiz bin liraya aldık ve yüz doksan dört bin kilometredeydi.
Servis aracıydı çünkü.
Bu aynen servis aracı olarak kullanılmıştı. Bugünkü güncel fiyatına baktım. Şu anki piyasası minibüs hali doksan bin lira falan civarında. Dediğimiz gibi biz işleme koltukları sökerek başladık. Koltuklarını da tekrardan başka bir arkadaşa sattık. Öncelikle Arabayı minibüs olarak kullanıldığı için araba çok temiz çıktı. Bu anlamda da
Gerçi temizleyene kadar bayağı zahmet çektik yani. Minibüs olduğu için onları sökmek, e, kalıntılarını temizlemek, silikonlardan arındırmak falan zahmetliydi.
evet. Ama arabada herhangi bir çürük çarık çıkmadı. O yönden işimiz çok iyiydi ama biz gene de her şeye rağmen her şeyi söktükten sonra alt tarafa komple antipas koruyuculu bir boya vurduk.
Evet.
Gene de pasa karşı korusun diye. İşte koltuklar olduğu için delikler falan vardı.
Aynen.
Delikleri falan güzelce onları silikonla ve e, su sızdırmaz bantlarla güzelce kapattık. Oralardan tekrardan su almasın diye. Ondan sonra da e, öncelikle bütün camlara cam filmi çektik. Bunların hepsini kendimiz yaptık ve e, şöyle gözünüz korkmasın, bunları bunlar yapılabiliyor.
Aynen.
Çünkü biz ilk defa aynen <laughs> ilk defa cam filmi çektik düşünün hayatta ve onu da mesela yapabildik yani.
Cam filmlerini ben çektim yani düşün. Aynen. Her şeyi ilk defa yaptım.
Aynen öyle. Ondan sonra da yalıtıma geçtik. Yalıtımda neler yaptık?
E, yalıtım malzemesi olarak da biz e, keçe, ne keçeli, bizafol keçe kullandık ve abba denilen bu balonlu patpatlar var.
Bizofol keçe. Hı hı.
Alüminyum dışı, içi balonlu patpat. Yani ilk kademeyi o patpattan kullanıp ikinci kademede, kademede e, araya yani bizafol keçeyi kullandık. Üstüne tekrar yalıtım malzemesini yani o patpat abbayı kullandık. Hem bariyeri görevini gördü hem de daha sağlıklıydı. En iyisini tercih etmeye çalıştık. O dönem ne kadar almıştık tüm o malzemeleri?
O dönem yalıtım malzemesine toplamda iki bin lira harcadık arkadaşlar.
iki bin civarıydı galiba. iki bin civarıydı aynen. Şu anda baktığımızda, araştırdığımızda altı bin beş yüz lira.
altı bin beş yüz lira. Şu anda bizim kullandığımız aynen altı bin beş yüz lira olmuş arkadaşlar.
İnanılmaz. Biz de, biz de bakarken şaşırdık yani. Sonrasında e, elektrik işlerine başladık.
Sonrasında elektrik tesisatını çektik. Aynen elektrik tesisatını çektik. Elektrik tesisatı bir karavan yapım sürecindeki en pahalı süreç.
Evet.
Ee, yani elektrik tesisatı derken sadece kablolardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Hani güneş panelleri, işte e, iki yüz yirmi istiyorsanız iki yüz yirmi olsun istiyorsanız invertör.
Aküler
Ondan sonra güneş panelinden gelen enerjiyi depolayabileceğiniz aküler. Ondan sonra e, sigortalar. Özellikle D C sigortalar bizim ülkemizde çok pahalıya satılıyor. E, ben onları daha karavan yapım sürecine başlamadan önce AliExpress'ten almıştım onları.
almıştık.
Çin'den getirttirdim D C sigortaları.
Güneş panellerini de öyle. Biz yaparken yani bir ay içerisinde güneş panellerinin fiyatı değişmişti.
Çok aynen o ara biliyorsunuz pandemi patlayınca karavan bir furyası kopunca her şey pat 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 zamlanmaya başladı bu karavanla ilgili her şey, ama biz daha hani arabayı aldığımız gibi güneş panellerini, invertörü, aküyü falan almıştık.
Çok iyi hatırlıyorum. Aynen. Aynen.
Ee, yani o dönemde o, onlardan biraz kâr ettik, evet. Elektrik tesisatı
Yani totalde o ağır malzemelerine güneş panelleri, akü, invertör falan e, ayrı ayrı mı hesapladık onu?
yani şöyle güneş panellerine üç bin yetmiş lira, güneş paneli, invertör ve güneş paneli kablolarına üç bin yetmiş lira verdik. Onlar da şu an altı bin beş yüz T L.
İki tane güneş panelimiz var. yüz doksan wattlık iki tane monokristal. bin wattlık da bir invertörümüz var. Akıllı invertör kullandık. Akümüz iki yüz amperlik jel akü. Tek akü kullanıyoruz. iki bin üç yüz elli beş liraya almışım. iki bin yirmi yılının Ağustos'unda. Şu anki güncel fiyatı altı bin lira. Demirbaşları şu anda fiyatlandırıyoruz. Sonrasında da ahşap döşeme.
Aynen. Ahşap döşemede ne kullanmıştık? <laughs> Kavak kontra kullanmıştık mobilyada.
Yukarılarda aynen bütün mobilyalarda kavak kontra kullandık. Ee, kapaklarda yani dolaplarda on beş milim kullandık.
Aynen.
Yatakta on beş milim kullandık.
Yan duvarlarımızda altı milim kullanmıştık.
Yan duvarlarda altı milim kullandık. Şunun önünde sekiz milim kullandık. Bu şekilde e, tamamen kavak kontra kullandık. Çünkü hafif olmasından dolayı bunu tercih ettik.
Tavan içinde lambiri kullandık ve birkaç e, detayımızda da yine lambiri kullanımı var. Hatta teras içinde almıştık cam lambiri.
Aynen. Çam lambiri kullandık bunlardan. İskeletlerde de dörde dört kalaslar kullandık.
Aynen. Yani şöyle bir onların malzemelerinde de birkaç kalem olarak baktığımızda e, kontralara en altta da bu arada şey var. E,
Onu şöyle yapayım. En altta yalıtım malzemesi yalıtım yaptıktan sonra en alta komple bir su kontrası attık.
aynen.
E, o su kontrasını biz aldığımızda üç yüz yirmi liraya almışız. Şu anki fiyatı sekiz yüz doksan lira. altı milim kavak kontraları yüz on liraya almışız. Şu anki fiyatı iki yüz doksan beş lira. on beş milim kavak kontrayı iki yüz yirmi beş liraya almışız bir tabakasını. Şu anda sekiz yüz doksan lira bir, bir tabakası. İnanılmaz fiyatlar.
Su tesisatını biz biraz farklı döşedik.
Evet.
Yani biz karavan yapım aşamasında o videolardan birçok örnek gördük ama biz en nihayetinde e, eniştemin de <laughs> yönlendirmesiyle normal ev tipi tesisat kurduk. Bu şekilde yapanlar da var tabii. Biz de sonradan gördük bunu ama e, o fikri çok sevdik, çok tuttuk. Daha sağlam oldu.
Daha sağlam oldu. Yani pimaş borularla da son şeyleri de pimaş borular kullandık.
Aynen.
Ee, yani gayet sağlam oldu diye düşünüyorum.
Su tesisatı ve elektrik tesisatı önemli gerçekten çünkü karavanda.
Aynen öyle. Onun haricinde
Sonra gelelim parkelerimize. <laughs> Parkeleri döşedik <laughs> sağlam sonrasında. Yani belli e, aklımıza gelen parçalar anlamında ilerliyoruz.
aynen.
Unuttuğumuz olursa affola.
Aynen. Parke, iki tip parke kullandık. Ön tarafta farklı bir parke kullandık.
Evet.
Arka tarafta bagaj kısmında farklı bir parke kullandık.
Depo kısmı.
Burada kullandığımız parke e, ahşap değil bu arada.
En iyisi.
Yani ahşap bir parke değil.
Değil.
Malzemesi farklı. Kesinlikle yanmaz. Kesinlikle su geçirmez, kabarmaz.
Kabarmaz.
E, buraya biraz paraya kıyıp o zaman için iki kutusuna beş yüz lira verdik. E, onun da zannedersem şu anki fiyatı dokuz yüz lira civarında.
Ee, arka tarafa bagaj kısmına da basit bir parke aldık. O kutuları elli lira olan parkelerden alıp kullandık.
Aynen.
Hani orası zaten bagaj kısmı olacağı için hani oraya pahalı bir şey almak istemedik. Ee, onun haricinde duşu, evet aynen duşu biraz anlatabilirsin.
Duş. Banyoyu. Aynen. E, banyoyu çok düşündük. Çok <laughs> araştırdık. Nasıl yapalım?
Aynen.
Hangi malzemeyi kullanalım? Onu hatta en son yaptık. En sonunda biz P V C lambiriye karar verdik.
Önce altı milim kavak, yani iskeletin üzerine altı milim kavak kontralarla kapladık. Kendimize bir alan oluşturduk. Sonra bu alanı oluşturduktan sonra komple yan taraflarını silikonla
Silikonla. Açık olan yerlerin her tarafını silikonla kapattık.
üzerine
Üzerine su tut vurduk. iki üç kat su tut uyguladık.
uyguladık.
E, o haliyle bile gerçekten sağlamdı. Biz onun üstüne e, dediğimiz gibi P V C lambiri kullandık. yetmişe doksan duş teknesi kullandık. Hem alandan e, kazanmak için. P V C lambiriyi döşedikten sonra biz bu da yetmez <laughs> dedik. Açık kalan yerlerini tekrar silikonla ve mastikle kapatıp bir de üstüne duş perdesi kullandık. Yani su sızma olasılığı şu an sıfır ve e, en sağlam, en koruyucu ve en az maliyetli yaptığımız uygulamaydı. O dönem P V C ne kadar verdik o lambirlere?
üç yüz lira verdik.
üç yüz lira falan verdik.
Yani üç yüz lira lambirlere verdik ama işte yukarıya e, oryantal korniş deniliyor, yani dönerli.
Hepsi birlikte mi?
Aynen. Hayır, hepsi birlikte değil.
Hayır, sadece P V C.
Sadece lambirinin fiyatı üç yüz lira. İşte kornişin fiyatı yüz liraydı. Perdelere yüz yirmi liraya aldık.
yüz yirmi liraya almıştık.
E, beş yüz yirmi kullandığımız silikonlarla falan altı yüz altı yüz elli liraya falan komple duşu mal etmişizdir yani.
Komple içi o, o tarife gelmişti.
Onun haricinde şeyden bahsedelim.
Ana malzemeler yine aynen evyemiz, çeşmemiz, ocağımız ve e, buzdolabımız, e, demirbaşlarımız arasında.
Evyeden
Biz evyemizi aslında o dönemde araştırdık. Hazır evyelerde biliyorsunuz bu e, karavan tezgahları biraz daha küçük oluyor. Buna e, uygun evye bulmak hem o anlamda zordu, hem de biz biraz daha hem maliyeti e, zorlamasın, hem daha şık dursun, hem de yani o küçük tezgahımıza uyumlu olsun diye neyden yaptık?
düşürmek adına.
Yani mayonez teknesi olarak geçiyor sanırım bu e, endüstriyel yemekhanelerinde kullanılan, mutfaklarda kullanılan alet.
Endüstriyel mutfaklarda kullanılan aynen. Yani karavanlardaki evyelerin fiyatları inanılmaz uçuk. Yani beş yüz liralar, altı yüz liralar, yedi yüz liralar o dönem içerisinde o şekilde fiyat şey yaparken yüz liraya
Öyleydi aynen. Bir standartları, bunların renklileri falan daha pahalıları vardı yani.
daha da yüz liraya aldık. Normal gideri değildi. Hemen orasını açıverdik. Delik açıverdik.
Gastronom. <laughs> Taktım ona, bulacağım hem gastronom.
Hı. Adı gastronommuş. Sonrasında ortasını delerek oraya bir gider şey yaptık ve gayet bildiğin evye oldu yani. Gayet güzel oldu, temiz oldu.
Aynen. Çok da güzel oldu.
Çok da güzel oldu. Hani bu şekilde uyguna getirebilirsiniz.
Aynen.
Yoksa pahalı.
Yine çeşmemizi siyah, e, mutfak çeşmelerinden kullandık. Bunlar da pahalıydı. Biz o zaman yine uyguna bile almıştık. yüz yirmiye mi?
Bunu biraz aynen şeyden biraz uyguna getirdik.
yüz yirmiye denk getirmiştik.
Bir indirim gününe falan denk geldik. Onu şey yaptık.
Aynen. Ocağımız, e, üç yüz yetmiş beş liraydı sanırım.
Şu anda beş yüz altmış iki lira.
Aynen. Buzdolabımızı dokuz yüz altmış liraya almıştık. Şu anda iki bin elli lira en uygun gözlemlediğimiz ücret. Ee, Çeşme'de yine yüz yirmiye almıştık. Şu an üç yüz yetmiş lira falan.
Yatak, perde, sineklik, onlardan bahsedebiliriz.
Aynen. Ee, bundan bahsederken <laughs> aslında perdelerimizi biz, e, bir yakınımıza yaptırdığımız için buradan teşekkürlerimizi de sunuyorum.
Kendisine çok teşekkür ediyorum bize.
Kendisi hediye etti bize, karavan hediyemiz olsun dedi. O yüzden onun fiyatı ama o dönemlerde gerçekten başka yerlerden de araştırdık. Yapan arkadaşlarımız da vardı. Onlardan da fiyat bilgisi aldığımızda biz normal tül perde kullandık çünkü. Yani bin bin beş yüz lira civarındaydı. Şu an ne kadar tutar bilmiyorum ama bize dediğimiz gibi hediye gelmişti. Çok teşekkür ediyoruz.
Geldi.
Aynı zamanda sinekliklerimizi biz farklı kullandık. Ondan bahsetmek istiyoruz. Normal, e, yani karavan sineklikleri o dönem <laughs> araştırdığımızda da şu anda da çok pahalıya denk gelmişti bize. Ben, biz de o dönem çok araştırıyorduk. Trendyol'dan falan hep bir şeyler bakarken karşımıza cırt cırtlı sineklik çıktı. <laughs>
Evet. Yani o sürgülü, hani açıyorsunuz bir tarafı işte gölgelik oluyor, bir tarafı sineklik oluyor.
Heh.
Onlar çok pahalıydı.
Onlar aşırı pahalı. Onun fiyatını...
Bizim de o dönem için ki ona ayıracak bir bütçemiz yoktu açıkçası. Nasıl uygun çözüm bulabiliriz? Aslında yaptıracaktık ama hani bunu da görünce, eşim bunu görünce ya dedik ki ne gerek var o kadar para vermeye? Aynen öyle abi, işte gerek yokmuş.
Aynen. Bu bizim işimizi görür dedik. Hakikaten de gördük. Çok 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 memnunuz.
Hı.
Yani cırt cırtlı sineklik de internetten bakmıştım. Onlar metresine göre değişiyor ama elli, elli liradan başlıyor. Ee, şu anda da yüz yirmiden falan başlıyor zaten ama yine de avantajlıya geliyor. Onu kullanabilirsiniz, tavsiye ederiz.
Aynen. Su depolarından bahsedeyim. Ee, bizim temiz su tankımız iki yüz litre. Aşağıda da bir tane gri su tankımız var. O da seksen litre. Şöyle karavan su depoları, bunu araştırdığınız zaman zaten çok fahiş fiyatlar çıkıyor. Bunu göreceksiniz. Maalesef ben alta bağlayacak bir depo bulamadığım için ben de mecbur karavan su deposu olarak aldım. Alttaki seksen litre su deposunu beş yüz liraya aldım. yüz lirası da kargosuna verdim. altı yüz liraya mal ettik onu. Ee, ama arkadaki iki yüz litre temiz su deposunu karavan deposu, su deposu olarak almadım. Onu bir su deposu yapan bir yerden gittim. Normal, ağzı biraz daha büyük, böyle geniş.
Aynen.
Ondan aldım ve iki yüz litrelik su tankını iki yüz altmış liraya aldık ve gayet uygun bir fiyata aldık.
Aynen.
Ondan sonra hidroforu o dönem için beş yüz on beş liraya aldık. Onlar da gayet hani o dönem için iyiydi fiyatları.
Onun haricinde belki de karavan yaparken en çok kullanacağınız malzeme, onun da fiyatında inanılmaz bir artış olmuş. Karavan yaparken en çok kullandığımız malzeme.
Silikon. Bir karavancının haşır neşir olduğu <laughs> en büyük, en elzem malzeme silikon.
Aynen. Kesinlikle abi. Hani bence eğer yapacaksanız kutuyla alın abi.
Evet.
Direkt hani koliyle alın yani.
Biz tek tek aldık. O dönemde, o dönemde o tek tek alırken bile yani haftada bir değişti ücreti resmen.
Tek tek almayın abi. Abi bir koli hani yirmi dört tane mi var bir kolide atıyorum ya da neyse yirmi tane mi var. Al abi koliyle dursun. Hani yatırım ya, altın ya.
<laughs> Aynen.
Altına yatırma, silikona yatır.
Hiç kullanmasan satarsın.
Aynen öyle. Karavan yapım sürecine başladığımızda on sekiz liraydı. Bitirdiğimizde en son aldığımızda otuz liraydı. Şu an güncel fiyatına baktım.
Şu anda baktık.
Dyson silikon elli sekiz lira. Son olarak da sizlere karavan ruhsatı, muayene, sigorta. Karavan ruhsatı T S'yi makine mühendisine proje çizdiriyorsunuz. Sonra T S'ye gidiyorsunuz. Sonra muayeneye giriyorsunuz. Bu süreçler
Ah neler çektik.
totalde bizim bin altı yüz liramızı aldı. Sonrasında da karavan sigortası yaptırdık. Burada şaşırdık. Çünkü normalde minibüsken iki bin üç yüz liraydı bu aracın trafik sigortası. Karavan yaptırdıktan sonra Ankara Sigorta karavanlarla ilgili inanılmaz, onlar çok iyi bir fiyat veriyorlar. bin sekiz yüz liraya yaptırdık. Karavan yapım süreciyle ilgili de şundan bahsedebiliriz. Biz bu karavanı yaparken buradan gene kendisine büyük teşekkürlerimizi, çok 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 teşekkürlerimizi iletelim.
Yani biz karavanımızı kendimiz yaptık derken destekle yaptık. Bir, yani elimizden geldiğince biz kendisine aslında o ustamız oldu. Biz ona çıraklık ettik.
Çırak olduk. Biz çıraklık ettik.
Ee,
Aynen. Onun da ilk bir karavan deneyimiydi. O da daha öncesinde bir karavan yapmamıştı. Ee, bu süreçle birlikte o da heyecanlandı ama e, şöyle söyleyeyim, hani hem elektrikten çok iyi anlıyor, mobilyadan anlıyor, su tesisatından anlıyor. Yani bütün bunlardan anlayınca elinden de her iş geliyor ve çok sağlamcı bir insan.
her iş gelince her şeyimizi yaptık.
Yani şu mobilyaları, bu iskeletleri yaptıktan sonra asıldı onları, hani o şekilde test ediyor. Çok sağlam bir karavan yaptığını aynen kesinlikle kendisine de gerçekten buradan tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Gayet sağlam olduğunu gördük yani.
E, bu anlamda bu şekilde bir destek aldık. Kendisi de bizden hani işçilik anlamında bir şey talep etmediği için e, o anlamda sadece hani bizim malzeme olarak giderimiz oldu. Yani sadece malzeme açısından giderimiz oldu.
Evet.
Dersiniz ki hani peki bu süreçte siz neler yaptınız? Tabii ki yani her şeyde emeğimiz var.
Aynen.
E, gurbetin hatta benden daha çok emeği vardır. Ben daha çok böyle hep taşı getir götür, hep arabayla malzeme al getir falan filan işleri. Hani ben daha amelelik yani benimkisi. Yani mesela bu fayansları falan da mesela hepsini gurbet yaptı. Boyasını aynen komple kendimiz yaptık.
Duş. Duşu yaptım.
Duşu komple gurbet döşedi. Yani lambirileri falan hepsini o döşedi. Onun haricinde bütün boya işlerini, şu gördüğünüz tezgahların verniklerini,
Şunlar, şu duvar kağıtlarımız, onları yapıştırmak var ya, işkenceydi.
<clears throat> Aynen.
Bu arada bu duvar kağıtlarından bahsetmedik.
Duvar kağıtlarını.
Onlar da aynı zamanda hem yalıtım malzemesi olarak kullanılıyor. İnanılmaz kaliteli, güzel bir ürün. Bunlara bile o zaman çok para verdik. Aldığımızda yirmi beş T L'ydi tanesi, şu an elli beş T L.
Evet. Şeyden de bahsedelim. E, karavan yapım sürecinde bence kullanabilirsiniz. E, şu tezgahların üzerine ve komple e, bütün mobilya ahşabın üzerine arkadaşlar taş vernik uyguladık.
Heh, evet. Aynen. Taş vernik.
Bakın yani bu öyle bir vernik ki şu anda bunun faydasını görüyoruz. Arkaya su deposunun olduğu yerlere ya komple arabaya taş vernik uyguladık. Öyle söyleyeyim. Bütün ahşap yüzeylerin üzerine abi hiçbir şeyden hiçbir şeye sızmıyor.
Komple. Hiçbir yerden hiçbir şey sızmaz. Her yere taş.
Gerçekten hani şu bir görseniz ben bulaşık yıkarken şu tezgahın üzerine abi görüyoruz hiçbir yerden aynen hiçbir şekilde su sızma falan yok abi.
<laughs> Göl yapıyor, göl. Buradan bulaşığı ben yıkıyorum diye de vurgu yapmadığını da gözden kaçırmadım değil yani.
Her yerde beyan ederim.
<laughs> Teşekkürler yani.
Bulaşık işleri bende. Aynen.
Teşekkürler Seço.
Arkadaşlar total olarak toplayalım. Aracımızı ne kadara mal ettik? kırk sekiz bin liraya aracı aldık. Totalde elli elli iki bin lira civarında da malzemeleri harcadık. Biz bu aracı totalde yüz bin liraya mal ettik, öyle söyleyelim.
yüz bin liraya.
Biz totalde bu arabayı iki bin yirmi iki bin yirmi bir çünkü aynen çünkü şöyle bir süreç var.
Ve bu iki bin yirmi yılı için. <laughs> yirmi yirmi bir aynen. yirmi birde bitti.
Biz aracı tam bir yılda yaptık.
Aynen. Pandemi sürecinde sadece hafta sonları bir gün, iki gün çalışarak yaptık.
Bu aracı aynen iki gün çalışarak yaptık genellikle.
O yüzden süreç bayağı uzadı. Bizim de zaten acelemiz yoktu. Gayet sağlıklı ilerledi. Diyoruz ya, o yüzden o süreçte bile fiyatlar çok değişti.
Aynen.
Şu anda da ortalama şöyle bir sizin için belli başlı, e, başlıklar altında kalem kalem, e, en azından ana malzemeler anlamında, e, şöyle bir fiyatlarına bakıp size de bilgilendirme yapmak istedik. yüz bin liraya mal ettiğimiz araç şu anda yapsanız
Yani şu an sadece araç doksan bin lira olmuş. Düşün şu an sadece aracın piyasası doksan bin lira. Yani araba hariç şöyle söyleyeyim herhalde hani minimum minimum düşürsen düşürsen yüz yirmi bin liraya falan düşürebilirsiniz yani.
yani ne kadar, aynen ne kadar düşürseniz yüz yirmi yüz otuza en fazla en uygun yapabileceğiniz odur.
Eğer bu şekilde yaparsanız tabii ki bu insanların hani şeyine göre de değişebilir.
Heh, aynen.
Hani nasıl bir karavan istediğinize, işte aynen hani yaşam alanınızın ne kadar konforlu olacağına bağlı olaraktan bu fiyatlar yükselebilir, düşebilir tabii ki de.
Yani daha lüks yapmak isterseniz evet.
Aynen.
Ekstra yaptığınız şeylerle de ilgili. Biz mesela daha önceki videolarımızı izlediyseniz, umarım izlediniz. <laughs> Duşta şey kullanmadık sıcak su için. E, bu gibi tesisatlar ya da ekstra işte eşimin dediği gibi kullanabileceğiniz daha lüks malzemeler ya da, e, katacağınız ekstra şeyler için daha maliyetli bir hale getirebilirsiniz.
Aynen.
Biz en minimalini, bizim işimizi görecek şekilde en uygun, en minimal karavanı yapmaya çalıştık.
Bizim aynen.
Nitekim öyle bir sonuç ortaya çıktı. Biz o dönem yaptığımızda totalde yüz bine getirirken şu anda böyle bir araca yine bizim aracımızdan baz alarak baktığınızda siz neredeyse her üründe üç katına çıktığı için ortalama iki yüz elli üç yüz arasına denk getirebilirsiniz ancak.
Aynen.
Yani maliyetler dediğimiz gibi değişebilir. Biz mesela işte illa bize o şekilde bir sineklik gerekli mi? Dedik ki değil, maliyeti düşürdük.
Gibi. Gibi.
İşte sıcak su bizim için gerekli mi? Abi sana gerekliyse bir iki bin lira da şofben parası vereceksin. Yani bunun gibi.
Gibi. Aynen.
Hani mesela biz bu anlamda mesela bazıları hani ısıtıcı tercih etmiyor mesela. Hani ısıtıcıya o kadar para vermek istemiyor. Mesela biz o anda ondan vazgeçemedik. Mesela dedik ki yani Webasto olsun, hani ısınalım kış günü.
Evet. Webasto taktırdık yani.
Çünkü biz yedi yirmi dört hani yaz kış bunun içinde yaşayacağız. O yüzden mesela Webasto oldu. Onu da söylemedik, unuttuk bu arada.
Bu arada aynen onu lafını da bölüyorum.
Aynen, Webasto'nun fiyatını söylemedik.
Webasto dememize bakmayın. O ağız alışkanlığı artık hep bu şekilde bilindiği için aslında markası Webasto değil, bir Türk markası Yılkar.
Aynen. Aynen.
Yılkar'dan da teşekkürlerimizi sunalım. Çok memnunuz ısıtıcıdan. O yüzden Yılkar'ı o zaman demişken aynen ne kadara almıştık?
Aynen. Yerli ve milli kullandık bu anlamda. Isıtıcıyı dört bin beş yüz liraya taktırdık. iki bin yirmi birin onuncu ayında taktırdık. Yani beş ay önce taktırdık. Onun fiyatı da bu şekilde. Bizim karavan yapım sürecimiz bu şekilde ilerledi. Zor muydu? Zordu. Ama keyifliydi.
Keyifliydi.
Ee, bir de yani kendiniz hani elinizden geliyorsa mutlaka kendiniz yapın. Çünkü süreç de aslında zevkli. Hani yapım süreci de zevkli geçiyor.
Evet.
Güzel geçiyor. Güzel anılar biriktiriyorsunuz.
Dediğimiz gibi bununla ilgili bir sürü de video var zaten YouTube'da. Gayet izleyip de yapabileceğiniz türden de şeyler.
Aynen öyle. Yani her türlü detayı artık bulabiliyorsunuz. Çünkü bir de her türlü araba da karavana çevrildi. Maliyetler de bu şekilde. Maalesef can sıkıcı maliyetler. Ama tabii ki bu hiçbir şekilde hayallerinizi gerçekleştirmek için engel değil.
Aynen öyle.
Mutlaka hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Ya en iyi zaman bu zaman, onu bilin.
Evet.
Hani başladığın zaman en iyi zaman, aynen.
Hep artacak. Hep bir şeyler değişecek.
Çünkü sürekli engeller gelecek. En iyi zaman başladığınız zaman. Hani bugünden de ne alırsan, aynen.
Aynen öyle. Bizim mottomuz da o.
Bugünden ne alırsan kârdır. Biliyorsunuz Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatı düşmez. E, geride gelmeyecektir fiyatlar.
<laughs> Maalesef.
O yüzden bugünden ne yapabiliyorsak, ne yapabiliyorsak, neyi başarabiliyorsak yanımıza bence kâr yani.
Yanımıza geldi. Maliyetler böyle. Ama hiçbir şey için pes etmeye değmez. O yüzden hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin arkadaşlar.
Kesinlikle arkadaşlar, hayallerinizden vazgeçmeyin.
O zaman kara kaplı defteri kapatıp <laughs>
Kara kaplı defteri kapat. Bunu bu, bu defteri ilerleyen zamanlarda Mart ayının giderleri için <laughs> açacağız.
vedalaşalım.
Tekrardan bakacağız.
Tekrar kullanacağım. Hakikaten bizim kara kaplı defterimiz oldu.
Evet. Aynen. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah faydalı olabilmişizdir.
Aa.
Tabii bu arada bunu söylememiz gerekiyor.
Hı.
<laughs> Aynen. Videolarımızı beğenmeyi, eğer beğeniyorsanız tabii ki beğenmeyi, Kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar.
Konuyla ilgili yazışabiliriz. Merak ettiğiniz başka şeyler varsa konuşabiliriz. Önümüzdeki haftalarda yine çok merak edilen sorulara yanıt vererek devam edeceğimiz soru, süreçler olacak.
Aynen aynen.
Ara ara sizden gelen soruları yanıtlama odaklı videolarımız olacak.
Aynen. Yani bu video uzun olmaması için bütün olayları detaylandırmadık. Siz merak ettiğiniz bir detay varsa bize yazarsanız biz size detaylı bir şekilde açıklamasını yapabiliriz.
Evet.
Ne kullandık, ne yaptık, nasıl yaptık, nasıl ettik şeklinde.
Aynen. Sorularınız olursa yanıtlamaya hazırız.
Aynen öyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O zaman hoşça kalın.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.